Evet, değerli arkadaşlar merhaba. Şimdi Testokul T Y T denemesinin geometri çözümlerini yapacağız. Ee, ilk soruyla başlayalım. Şekil birde bir tane A B C'de dikdörtgeni verilmiş. Noktalı kısımlardan kesilmiş. Şekil ikideki e, kesik kısım oluşmuş. Bizden e, şekil ikideki A açısı kaç derecedir diyor. Şimdi burada D E'yi uzatırsak B C'yi de uzatalım. Burada bakın dikkat ederseniz doğrudaşlardan hatırlayacağınız zikzak kuralımız var. Burası <coughs> A ise şurası ne olacaktır? yüz seksen eksi A. Ee, şu iki açı eşitmiş. O zaman ben buraya x dersem burası x olur. Ee, şurası yine doksan derece olur. Şimdi zikzaktan hatırlayacağınız sağa sola bakan açıların toplam birbirine eşitti. Ee, şekil ikide dikdörtgenimiz e, aşağı yukarı doğru şeklinde olduğu için okları o şekilde çizelim. Ee, burada aşağı yukarı, aşağı yukarı ve aşağı olacak. Aşağı bakanlarımız e, yüz seksen eksi A artı x artı doksan. Yukarı bakanlarımız x ve A'dır. Buradan x'ler gider. A'yı bu tarafa attığımızda iki A'mız iki yüz yetmiş, A'mız yüz otuz beş derece olur. <coughs> Evet, ikinci soruda şekil birde zemine dik e, konumda olan, dik durumda olan uzaklıkları on dört metreymiş iki tane direğin arasındaki mesafemiz. E, biri A, diğeri B noktasından kırılmış. Şekil ikideki gibi G, F noktaları zemine dik e, C noktasında çakışmış diyor. Evet, burada A C ile B C'miz eşitmiş. A'mız on altı ise B'miz kaçtır diyor. Şimdi burada <coughs> şıklara baktığınız zaman tam sayı. Ee, buradan şuraya x dersek burası ne olur? X olur. Şurası on altı eksi x olur. Ee, şurası on dörtmüş. Şimdi burada iki tane eş üçgenimiz var. Yani alfa dersek burada doksan, şurası teta, alfa artı tetamız doksan. E burada doksan ise o zaman buraya alfa kalır, şurası teta olur. Bu iki üçgenimiz eş. Şimdi bir dik kenarı on altıdan küçük olan ve dik kenarla hipotenüsün toplamı on altı olan hangi üçgenimiz var? altı, sekiz, on üçgenimiz var. Şu ikisi olabilir. Ee, burada Bakın sileyim tekrar. Şuraya on dersek o zaman burası altı olur. on altı olması için. Burası on sa e, bura altı, sekiz, on üçgeninden sekiz, on dört olması için altı, buraya sekiz kalır. Demek ki bunu açtığımız zaman kırılmamış hali cevap kaç olacaktır? on sekiz olacaktır. Evet. A B C üçgenin C A açısı aşağıda görüldüğü gibi hatası olarak ölçülmüştür. A B'miz on iki ise diyor, A C'miz kaçtır diyor. Şimdi yirmi ile altmış arasındaki açımız kırk derece. altmış ile yüz arası yine kırk derece. O zaman bu açıortaydır. Şimdi bizim e, iç açıortay kuralımız vardı. B, C, M, N dersek B'nin C'ye oranı M bölü N idi. <coughs> Burada uygularsak on ikinin X oranı. Ee, bir de burada B D ve B C'nin oranını vermiş. Burası üç K, burası dört K, burası dört K, burası üç K. Bu da üç K bölü dört K olacaktır. Buradan üç, on iki, dört katı X dört, dört katı ne yapar? on altı olur. Yani işler işler yaptığınızda X'imiz on altı çıkacaktır. Evet, şekil birde A B C dik üçgeni biçiminde kağıt D E doğrusu boyunca katlanmış. C noktasıyla çakışmış B noktamız burada alan A B C istiyor. Şimdi ben e, şurayı katlanmış şekli tekrardan açarsam bakın şu köşe şuraya gelecek. Şurası iki taraftan açıortay olacak doğrumuz. Bu kenar bu kenara, bu kenar bu kenara eşit olacak. Yani şekilde e, şu sekiz şuraya gelecek bakın. Bu otuz altmış doksan üçgeni. Bura otuz şuraya gelecek. iki iç bir dış açıdan burası altmış. Burası otuz olacak. E, doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört. Burası dört kök üç olacak. O zaman dört kök üç ile e, on ikiyi çarparsam ve ikiye böldüğümde bana alanı verecektir. O da yirmi dört kök üç. Uzunlukları on iki metre olan <coughs> on iki santimetre olan iki eş cetvel verilmiş. Bizden e, A B'nin tam santimetre cinsinden tam değerini istiyor. Şimdi burası bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Burası da yedi birim.
Bir de e, A C B açısı dar açıymış. Şurası dar açıymış. O zaman x küçüktür doksan ise e, kenar açık e, kuralından, açı kenar bağıntılarından e, şuraya alfa diyelim. E, x'in karesi küçüktür altının karesi artı yedinin karesi olacak. X'in karesi küçüktür otuz altı, kırk dokuz, seksen beş olacak. X küçük eşit buradan dokuz olur. Bir de x'imiz açı kenar bağıntısına yine ikisinin farkıyla toplam arasında, yani bir ile on üç arasında, dokuzdan küçük ise o zaman x'imiz bir ile dokuz arasında olacak. dokuza eşit olacak. Bizden e, en büyük tam sayı değeri için cevap dokuz olacak. <coughs> Aşağıda zemin birim karelere ayrılmış, üzerinde üç farklı renk üçgen çizilmiş, açılar verilmiş, A B C'lerin toplamını istiyor bizden. Şimdi burası iki birim, burası üç birim. Ee, bakın şurası iki birim, burası üç birim. Şu üçgeni döndürüp buraya e, yapıştırırsak e, ikinin karşısındaki açımız D olacak. Burada e, şurası doksan derece olduğu için şu üçünün toplamı doksan olur. Yani B, C, D'miz doksan olur. Ee, burada ise üç birim, üç birim. O zaman A açısı ne olur? İkizkenar dik üçgen olduğu için kırk beş olur. A'yı da buraya eklersek buraya kırk beş ekleriz. Dolayısıyla cevap yüz otuz beş olur. Aşağıdaki logo dört eş düzgün altıgen bir eşkenar üçgenin birleştirilmesiyle oluşmuş. <coughs> Bu logoda yeşil boyalı bölgelerin alanları toplamı on iki kök üç. E, kırmızı çizgilerin uzunlukları toplamı ne olur? Şimdi ben burayı köşegenleri çizersem altı tane eşkenar üçgen olur. Şunun bir tanesine eşit. Dolayısıyla şu burada şu üçüdür. Yani üç A'dır. Burası A, üç A, A, üç A'dır. Toplam üç, altı, dokuz, on iki A'dır. Bu da on iki kök üçmüş. Buradan e, A'mız kök üç olur. Bu üçgenimiz eşkenar e, olduğu için her bir üç, yani küçük üçgen ile büyük üçgenimiz eşkenar. Bir kenarına küçük a dersem alanımızın formülü a kare kök üç bölü dört. O da kök üç ise buradan a'mız e, kök üçler gider, dörtten iki çıkar.
Ee, bizden kırmızı çizgilerin uzunluklar toplamı diyor. Şimdi burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane kırmızı var. on yedi çarpı her biri iki birimden otuz dört birim olur. Ece aşağıdaki teli iki farklı noktadan büküp A B noktaları birleştirdiğinde dik kenarlarından biri beş santimetre olan, diğer kenarları tam sayı olan bir üçgen elde etmiş. Burası beş, burası A, B. A ile B tam sayı olacak. Ee, bir kenarı beş olan hangi üçgenimiz var? beş, on iki, on üç üçgenimiz var. Ya da genel düşünürseniz burası tek sayı olduğunda Evet, Ece aşağıdaki teli iki farklı noktadan büküp A ve B noktaları birleştirdiğinde dik kenarlarından biri beş santimetre, diğer dik kenarları tam sayı olan bir üçgen elde etmektedir. Ece'nin bu biçimde elde ettiği dik üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bu dik kenarlarından biri beş ise beş, bu ikisi tam sayıysa bu beş, on iki, on üç üçgenidir. Yani bir dik üçgende bir kenar tam sayıysa e, ve tekse diğer iki kenar biri diğerinin bir fazlası şeklinde olacak şekilde bulabilirsiniz. E, çift sayıysa iki fazlası olur. Yani burası beş ise burası x, burası x artı bir olacak şekilde bir üçgen bulabilirsiniz. Tam sayı olan kenarları. E, dolayısıyla bu dik üçgenin alanı da ne yapacaktır? beş çarpı on iki bölü ikiden e, ne yapar? otuz olur. Aşağıdaki flamalardan biri şekil birde gösterildiği gibi A noktasına çiviye ip asılıyor. Flamanın yamuk durduğunu fark eden Ertuğrul flamayı şekil ikideki gibi düzeltiyor. Yani bu altı sekiz on üçgeni. <coughs> Burası on birim. Eşit düzeltince bunlar eşit olur. E, düz olduğu için, düz asıldığı için. Dolayısıyla şurası on dört, yedi, yedi şeklinde dağılır. Cevap yedi olacaktır. Şekil birdeki A B C'de E, F düzgün altıgen biçimde kağıt D C doğrusu, D G doğrusu boyunca <coughs> ok yönünde katlandığında diyor, E, B üssü C üssü noktalarıyla çakışmaktadır. Bizden X açısını istiyor. Şimdi bunu tekrar eski haline getirdiğim zaman şu e, katlama çizgimiz açıortay olacak. Burası yüz seksen olduğu için kırk ise yüz kırk, yetmiş, yetmiş olur. Burası yüz yirmi, şurası yüz yirmi. Buraya ne kalır? E, iki yüz kırk, yetmiş daha. E, üç yüz on, elli kalır. Burası elli, burası elli olur. yüz yirmi olması için buraya yirmi kalır. Cevap yirmi olacaktır.